Hepinize selam arkadaşlar. Yeni bir Clash Royale videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videoyu sizleri bilgilendirme amacıyla çekiyorum. Arkadaşlar bildiğiniz üzere yaklaşık 20 gün önce Elhan'la beraber yeni bir YouTube kanalı açtık. Şu anlık az kişi de olsak desteğinizden ötürü hepinize teşekkür ediyorum. Kanalı ilk açtığımda sizlere her hafta yapacağım, daha doğrusu yapmaya çalışacağım ödüllü pas turnuvasından bahsetmiştim. Ama bir türlü bu turnuvalara başlayamadık çünkü abone sayımız hala çok az. Yani benim kafamda kanalı açarken 500 ya da 1000 aboneye ulaştığımız zaman canlı yayınları açarız diye düşünüyordum. Ancak artık hiç beklememe kararı aldım. Direkt turnuvalara başlayacağız. Arkadaşlar turnuva her hafta olacak, yani onu sizlere belirteyim. Gün olarak da cuma ya da cumartesi saat 8-9 arası canlı yayını açıp 10-11 gibi bitirmeyi düşünüyorum. Öyle bir şeyler ayarlayacağız. PASS Royale konusuna gelecek olursak sağ olsun klandaki abilerimiz bize her türlü desteği veriyorlar. Onlara da bu video aracılığıyla tekrardan teşekkür ediyorum. Arkadaşlar sizlerden bir ricam var. Bu turnuvalara daha çok kişinin görüp katılması için ve bizim de bu turnuvalara her hafta devam etmemiz için bu videoyu aktif olarak bu oyunu oynayan arkadaşlarınıza, klandaki tanıdıklarınıza paylaşmanızı rica ediyorum. Onlar da turnuvaya katılıp şanslarını denesinler. Hem de daha çok kişi olursak tüm turnuvalar daha keyifli geçer. Turnuva tarihine gelecek olursak arkadaşlar, daha önceden belirttiğim gibi üniversite okuyorum. Ayın 8'i ile 13'ü arasında, yani gelecek pazartesi ile cuma arasında benim sınavlarım var. Bir hafta önceden de ders çalışmam lazım. O yüzden ilk canlı yayını ayın 13'ünde açacağım. 14'ünde de açabilirim. Yani cuma ya da cumartesi, bunun seçimini sizlere bırakıyorum. Bununla ilgili mutlaka yorum atın hangi gün istediğinize dair. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.
Tari papa pari pari bila bari senden lan den do ya bari papa bari bari bari.